Bir sunum vardı. Veriyorlar mı? Bir de bana bir pointer verirseniz. Hoş geldiniz. Sizi İzmirli birisi olarak selamlamanın mutluluğunu yaşıyorum. Bir de pointer. Var mı? Şu mu? Tamam, oldu. İlerliyoruz, tamam. Anlaştık. Konuşmaya başlarken daha önce yaptığım gibi Cem Karaca'nın o e, e, eşsiz şarkısının nakaratıyla başlayacağım. Yoksulluk kader olamaz, kader değildir diye. Ben bin dokuz yüz yetmiş ikide doğdum. bin dokuz yüz seksenlerde gerçekten yoksulluk kader değildi. bin dokuz yüz yetmiş ikide Almanya'da işçi bir anne babanın çocuğu olarak dünyaya geldim. Annem ilkokul mezunuydu. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında şöyle bir şey konuşmuşlar annemle babam aralarında. Almanya'da eğitim sistemi kötü, çocuğumuzu Türk eğitim sistemine emanet edelim. Ve ben bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında kesin dönüş yaptık. Onun öncesinde de Halil Rıfat çocuğu olarak zaten Türkiye'de yaşamaya başlamıştım. Ee, bu bin dokuz yüz seksenlerde, doksanlarda fırsat eşitliği vardı. Yoksulluk kader değildi. En iyi okul, en yakın okuldu. Ve siz bir işçi çocuğu olarak e, devlet okullarına gidip, benim gibi Murat Reis İlkokulu, Bornova Anadolu Lisesi, İzmir Fen Lisesi'ne gidip ondan sonra ODTÜ'yü kazanabiliyordunuz. otuz sekiz yaşında profesör olabiliyordunuz. Ve buradaki tek örnek de ben değilim. Karşımda meslektaşım Hakan Kara var. Müthiş bir ekonomisttir. Aynı geçmişten geliyor. İki gün önce Burak Dalgın Deva Partisi'nden benzer bir hikaye anlattı. Bizler bu cumhuriyetin çocuklarıyız. Ee, Cumhuriyetin kurucu değerlerinin çocuklarıyız. Bizim zamanımızda yoksulluk kader değildi. Şimdi yoksulluk kader olmaya başladı. O yüzden biz bu ortak politikalar mutabakat metnini yazarken hep aklımızda bu vardı. Fırsat eşitliğini nasıl sağlayacağız? Yoksulluğu yönetmeyip nasıl bitireceğiz? Hep bu vardı. Ben otuz sekiz yaşında profesör olmuş birisi olarak karşınızda bulunuyorum. Benim çocuğum, bir profesör çocuğu, benim bin dokuz yüz seksenlerde sahip olduğum şansa sahip değil. O yüzden de bizim bu ortak politikalar mutabakat metnini yazarken hep aklımda şu vardı. Bugün iki bin yirmi üç Türkiye'sinde biz başa geldiğimizde, ki az kaldı, iki ay sonra başa geliyoruz. İki ay sonra başa geldiğimizde bu ülkede bir işsiz anne babanın çocuğu, zengin bir anne babanın çocuğuyla aynı eğitim şartlarına, sağlık şartlarına, aynı fırsat eşitliğine sahip olmalı. Bütün bu ruhla yazdık ortak politikalar mutabakat metnini ve gururla da size sosyal politikalar metnini sunuyoruz. Şimdi baktığımız zaman ortalık o, hakikaten çok kötü durumda. Ülkemizde çocukların yarısı, gençlerin üçte biri, kadınların ise yüzde otuzu en yüksek, en yoksul yüzde yirmilik dilimde yaşıyor. Bu yoksulluk en fazla kadınları, çocukları, gençleri vuruyor. Bakın, çocuklarımızın yarısı yoksul. Türkiye'de on milyon kişi açlık sınırının altında.
Türkiye'deki yoksulların yarısı Z kuşağı dediğimiz çocuklardan dolayı. Peki biz bunun için ne yapacağız? İlk önce doğduğu zaman çocuk eğer annesinin babasının durumu yoksa ona her türlü gıda desteğini vereceğiz. Her türlü mama desteğini vereceğiz. Beslenmesinden tutun sağlığına kadar, ondan sonra e, bez ihtiyacına kadar her şeyini biz sağlayacağız. Daha sonra Ulusal Ebeveynlik Programı'nı başlatacağız. Ulusal Ebeveynlik Programı'nda bütün anne babalara nasıl daha iyi ebeveyn olacağını bir seferberlik programı çerçevesinde anlatacağız. Daha sonrasında çocuğumuz okul öncesi eğitime başladığı zaman ücretsiz olacak. Bütün çocuklarımız okul öncesi eğitime dahil olacaklar ve gelir grubundan, gelir e, ailesinin gelirinden bağımsız olarak herkes o e, bilişsel kapasitesinin en fazla geliştiği dört yaşında, beş yaşında devletin sağladığı ücretsiz ve kaliteli eğitime sahip olacaklar. Daha sonra çocuklarımız okula gittikleri zaman, biraz önce Faik Bey de söyledi, aç kalmayacaklar. Okulda ücretsiz ve okul sütü programıyla biz bütün çocuklarımıza bedava kahvaltı ve öğle yemeği vereceğiz. Bizim iktidarımızda, Millet İttifakı iktidarında hiçbir çocuk yatağa aç girmeyecek, hiçbir anne baba da çocuğuna harçlık verme derdine düşmeyecek ve anneler babalar çocuklarını devlet okuluna göndermenin rahatlığını yaşayacaklar. Şimdi baktığınız zaman sosyal transferlere, orada da bir felaket bir tablo karşımıza çıkıyor. Hem yoksulluk artıyor, aynı zamanda sosyal transferlere bağımlılık da artıyor. AK Parti iktidarının ilk yaptığı şeylerden bir tanesi yoksulluğu düşürmek değil, yoksulluğu yönetmek oldu. İnsanların, yoksulların çaresizliğini kullanmak oldu. O yüzden bizim sosyal yardım politikamız çok basit. Hak temelli, ihtiyaç sahibinin talep etmeyeceği, devletin ihtiyaç sahibini bulacağı bir sosyal yardım politikası geliştireceğiz. Ve bu sosyal yardım politikasıyla beraber o yoksulluk tuzağını aşacağız. Bakın tekrardan söylüyorum, Türkiye'nin bu yoksulluk tuzağı aşmasının tek yolu hak temelli bir yoksul, hak temelli bir sosyal yardım politikasıdır. Sosyal Hizmet Uzmanları Derneği ile daha sıkı çalışabilecekleri, yoksulun yoksul olduğunu ispat etmek zorunda kalmayacağı, insanların ihtiyaçlarını devletin tespit edeceği bir sosyal yardım politikasıdır. Bakın şimdi yine Cem Karaca'nın bir şarkısı vardı, İşçisin sen işçi kal diye. Ne oluyor? Yoksulluk diğer nesillere geçiyor. Bakın şimdi en yoksul yüzde yirmilik gruba bakın, en zengin yüzde yirmilik gruba bakın. En yoksul yüzde yirmilik grupta istihdam oranı on beş yaşta yüzde beş, sonra yirmi altı yaşta otuz bir, fazla artmıyor. Ondan sonra e, şeye baktığınız zaman, yıllık gelirine baktığınız zaman yoksulların çocukları bin sekiz yüz doksan beş lira kazanırken yirmi altı yaşında yedi bin sekiz yüz lira kazanıyorlar. Zenginlerin çocukları daha fazla kazanıyor. İşte bizim bunu kırmamız lazım. Türkiye'de fırsat eşitliğini AK Parti'nin yok ettiği fırsat eşitliğini yeniden tesis edersek bu ülkeye hem toplumsal barış gelir hem bu ülke çok daha zengin, çok daha müreffeh bir ülke haline gelir. Şimdi biraz da gençlerden bahsetmek istiyorum. Bakın Z ve alfa kuşaklarına yoksul kuşak da denebilir. Çünkü şu an Türkiye'de yoksulların yarısı yirmi bir yaş ve altında. Bugün Türkiye'de maalesef bir göster telefonu terörü var. Nasıl bir Türkiye hayal ediyorum biliyor musunuz? Çok basit bir Türkiye. Göster telefonu dediği zaman bir yaşlı, o gencin gururla, rahatlıkla en lüks telefonunu e, gösterebileceği bir Türkiye hayal ediyorum. Türkiye'deki kişi başı milli geliri o kadar arttıralım ki uygulayacağımız ekonomi politikalarıyla Türk lirasını o kadar itibarlı hale getirelim ki, bu zenginliği o kadar güzel bölüşelim ki birisi göster telefonu dediği zaman o genç hiç çekinmeden, utanmadan en lüks telefonunu göstersin. Zaten burada da e, bir politika vaatlerimizden bir tanesi de akıllı telefonlarda, tabletlerde vergi indirimini arttırmak ama daha öncesinde de kişi başı milli geliri arttırarak bizim gençlerimizin de en son model akıllı telefonları, en son model bilgisayarları e, rahatlıkla kullanabilmesini sağlamak. Buraya baktığınız zaman biz gençler için ne yapacağız? Birkaç tane daha size slide göstereceğim. İlk önce bizim istihdam sağlamamız lazım. Gençlerimize mutlaka o e, yaşanabilir bir ücretle iyi işleri sağlamamız lazım. Çünkü çok basit bir şey. Türkiye yaşlanıyor. Bakın bağımlılık oranına baktığınız zaman bağımlılık oranında devamlı bir artış görüyorsunuz. Yani hem genç hem yaşlı bağımlılığında bizim başta gençlerimiz olmak üzere gençler ve kadınlara çok daha fazla istihdam sağlamamız gerekiyor. Ve bunu nasıl sağlayacağız biliyor musunuz? Gençlerimizi daha fazla teknolojiyle buluşturarak. Maalesef şu anda Türkiye'de teknoloji okuryazarlığı hem şirketler kesiminde hem de bireylerde oldukça kötü durumda. Bu da bizim verimliliğimizi etkiliyor. Birazdan belki panelde paylaşabiliriz ama Türkiye'nin en temel problemlerden bir tanesi verimlilik problemi. Ve Türkiye'de enflasyonu, cari açığı, işsizliği aynı anda düşürüp gençlerimize ve bütün çalışanlarımıza daha ücretleri nasıl sağlayabiliriz? Verimlilikle sağlayabiliriz. Peki neden verimli değiliz? Çünkü teknolojiye adapte olamıyoruz. Türkiye'nin diğer gelişmiş ülkelerle arasındaki verimlilik farkının en temel sebebi teknolojiye adapte olamamamız. O yüzden gençlerimizi teknolojiye adapte etmemiz lazım. Ve aynı zamanda mutlaka ama mutlaka üniversiteleri revize etmemiz lazım. Bakınız bugün Türkiye'de ben üç tane vakıf üniversitesinde öğretim üyeliği yaptım. Son iki tanesinde idari kadrom da vardı. Yazları da Harvard Üniversitesi'nde kalkınma ekonomisi dersi anlatıyorum.
Çok üzülerek söylüyorum, Türkiye'deki üniversitelerin yarısını kapatsanız Türkiye bir şey kaybetmez. Türkiye'deki üniversitelerin çok önemli bir bölümü işsizliği öteleyen, işsizliği dört e, seneliğine öteleyen kurumlar haline geldi. Türkiye'deki üniversiteler, özellikle Anadolu üniversiteleri kent ekonomisine talep yaratmaktan başka bir işe yaramaz hale geldi. Bunu ben üç tane çok iyi üniversitede öğretim üyeliği yapmış, otuz sekiz yaşında profesör olmuş birisi olarak üzülerek söylüyorum. O zaman ne yapmamız lazım? Bizim bu üniversiteleri revize etmemiz lazım. Üniversitelere yeni bölümler açmamız lazım. Ama daha da önemlisi üniversitelerin bir kısmını teknoloji kampüslerine çevirmemiz lazım. Biraz önce İbrahim Bey bahsettiği ikinci şans okulları, garantili yetenek programları, bunlar bizim iş bulamayan ya da üniversitede öğrendiği, geliştirdiği becerileri daha sonrasında unutan öğrencilerimiz için geçirdiğimiz programlar. Ama teknoloji kampüsleri projemiz de var. Bu kampüsler çerçevesinde şunu yapmayı planlıyoruz. Mütevelli heyetinde iş dünyasının olduğu, o bölgenin beceri ihtiyaçlarını iş dünyasının söylediği ve on altı ila on sekiz ayda bizim gençlerimize o en son, en ihtiyaç duyulan becerileri sağladığımız kampüslere ihtiyacımız var. Bizim bu kadar fazla üniversite ihtiyacımız yok. Bizim bu kadar fazla üniversite mezuna da ihtiyacımız yok. Bizim iyi işler sağlayacak yüksek öğrenim kurumlarına ve bu iyi becerileri sağlay- aldıktan sonra iyi ücretler, insana yakışır bir hayat sağlayacak ücrete kavuşan gençlere ihtiyacımız var. O yüzden de yüksek öğrenim kurumlarını mutlaka içine teknoloji kampüslerini de e, entegre ederek bizim geliştirmemiz gerekiyor. Ve tabii ki kadınlar, Türkiye'de sadece kadın istihdamında problem yok, ücretlerde de bir cinsiyet ayrımcılığı var. Bakın bugün bir kadın erkekle aynı yaşta olsun, aynı tecrübeye sahip olsun, aynı eğitime sahip olsun, hala o erkekten yüzde on dört daha az maaş alıyor. Ya aslında çok fazla uzağa da gitmeye gerek yok. Bakın biz burada altı tane erkek olarak oturuyoruz. Keşke ve altı tane orta yaşlı erkek olarak oturuyoruz. Bunu kompliman yapıyorum. <laughs> Bazılarımız orta yaşı geçti ama ve altı tane siyasi parti başkanının sadece bir tanesi kadın. İyi ki. Yani baktığınız zaman şunu görüyorsunuz. Bizim cam tavan sendromu var. İş dünyasında cam tavan sendromu var. Siyasette cam tavan sendromu var. Kadınlara her türlü cinsiyet ayrımcılığı var. İşte biz işe şunu e, yaparak başlamalıyız. Cam tavan sendromunu kırmamız gerekiyor. Eşit işe eşit ücret ilkesini mutlaka benimseyecek politikaları hayata geçirmemiz gerekiyor. Ee, Kadına şiddete hayır demeyi sadece sekiz Mart'ta öğrenmememiz gerekiyor. Bunu bir anayasal güvence haline almamız gerekiyor. Metnin dışına çıkmayacağım, hiç merak etme Faik Hocam. Ondan sonra aynı zamanda Türkiye'de e, kadın iş gücüne katılımı arttırmamız gerekiyor. Bakın e, çok yeni meslekler var, çok yeni iş kolları var. Güvenceli esnek istihdamdan bizim bazılarınız aranızda sendikalardan gelenler e, varsa biliyorum benden nefret edecekler. Ama inanın güvenceli esnek istihdama ihtiyacımız var. Güvenceli diyorum, güvenceli istihdam olması gerekir diyorum. Özellikle yeni çocuğu olan kadınları iş gücüne dahil edebilmek için güvenceli esnek istihdam modellerine mutlaka ihtiyacımız var. Neden? Çünkü Türkiye'de bakın kadın işsizlik oranı Türkiye dünyada yüz kırk sekizinci. Kadın iş gücüne katılma oranında Türkiye dünyada yüz altmış dördüncü. Bu bize hiçbir şekilde yakışmıyor. Belki bir AK Parti zihniyetine yakışmıyor ama Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti'ne bu tablo yakışmıyor. Bizim kadınların iş gücüne katılımını arttırmamıza, kadınların siyasetten tutun iş dünyasına kadar en tepe yerde olmalarına ihtiyacımız var. Ben bundan önce siyasete girmeden önce çalıştığım üniversitedeki rektör bir kadındı. Çok iyi anlaşıyorduk. Şu anda bir kadın siyasi parti başkanının altında çalışıyorum. Çok iyi anlaşıyorum. Çok iyi anlaşıyoruz. Bundan korkmamak gerekiyor. İlk önce erkekler de kendi kafasında belli ön yargılardan kurtulması gerekiyor. Cam tavan sendromunu kıracaksak bunu hep beraber kıracağız. Ve tabii ki bakım ekonomisi. Mutlaka her mahalleye ücretsiz ve kaliteli kreş ve yaşlı bakım hizmetlerini bizim açmamız gerekiyor. Bakım ekonomisi önümüzdeki dönemin en önemli alanlarından bir tanesi. Neden? Bakın bu TÜİK istatistikleri. TÜİK istatistikleri size şunu söylüyor. Bakıma muhtaçlarla ister çocuk olabilir, ister yaşlı olabilir, ilgilendiği için iş gücüne dahil olamayan ama dahil olursa da çalışmak isteyen kadın sayısını söylüyor size. bir buçuk milyondan fazla kadın var. Bakın biz bir çalışma yaptık ve gördük ki bir nokta bir milyon eğer Türkiye'de biz e, bakım ekonomisini geliştirirsek, her mahalleye ücretsiz kreş, ücretsiz ve kaliteli yaşlı bakım merkezleri açarsak o zaman Türkiye'de bir nokta bir milyonluk bir kadın istihdamını sağlarız. Türkiye'de kadın işsizliği bir buçuk milyon. O yüzden bizim yapmamız gereken şeylerden bir tanesi de kadını eve hapseden bu zihniyeti def edip kadını iş gücüne, topluma, mahalleye, her yere daha iyi nasıl dahil edebiliriz diye düşünen bir zihniyete kavuşmak. Sözlerime son verirken tabii ki Mustafa Kemal Atatürk'ün bunları yaparken bize neyin yol göstermesi gerekir? Mustafa Kemal Atatürk'ün çok sevdiğim bir lafı var. Bize bilimin, akılın, rasyonelitenin yol göstermesi gerekir. Millet İttifakı olarak bunun sözünü veriyoruz. Uygulayacağımız ekonomi politikaları, kalkınma politikaları, sosyal yardım politikaları akıl ve bilimle hareket edecek. Ne demiş Mustafa Kemal Atatürk? Bu hayat ancak ilim ve fen ile olur. İlim ve fen neredeyse oradan alacağız ve her millet ferdinin kafasına koyacağız. İlim ve fen için kayıt ve şart yoktur. Ben beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Saygılar.